Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Bâyro. Uzun süredir beklediğiniz e, iki bin yirmi üç Morph ayarını paylaşmak için burada.
Benimlerin çıkma piç ne bu yarışın. Güzel sırtı kalır senden doksan altmış sarışın.
E, şimdi Morph'un gecikme süreçlerinden biraz bahsedeyim.
Geliyorum hiçbir şeyle alışın.
Niye part part video attım? Niye bu kadar geç oldu?
Gittiğiniz sokaklarla şimdiden vedalaşın.
Normalde birinci ayın birinde atacaktım ama e, yorumlarda dikkate aldığım şöyle bir durum oluştu.
Kaç nakitim gitti oğlum kafam uğruna.
İşte Morph'u kurmayı bilmeyenler, fixleri kurmayı bilmeyenler, işte hangi Discord'u kullanması, kullanması gerektiğini bilmeyen arkadaşlarımız olduğu için part part video atmayı tercih ettim.
Küllerin yapıştı moruk önümdeki folyoma. Sağlık için duymalısın sokaktaki kuruluma. Başrol oldu bu amına kodum kader oyununa. on dakika değeri var cebindeki bütçenin, sikimde değil aşk acısı melankolik rapçinin.
Ve bu yüzden e, böylesinin daha uygun olacağını düşündüm, taşındım.
Ya ya elimde bira, zamanım daralıyor şimdi, evet sahnedeyim keza egonu karalıyor.
Şimdi e, size Morph'u göstereyim nasıl yapacağınızı.
Tek başıma bıktım bu hayat denen savaşta.
Sonra Morph'tan sonra da belirtmek istediğim bir iki nokta var.
Kafam güzel bir parkta zor duruyorum ayakta. Girdi geldi yedik içtik yine geldi dayakta.
Arkadaşlar, Morph'unuzu kurduğunuzu farz ediyorum.
Her şey bitti, kelimelerim cümlelerim hala hayatta.
Bir önceki videolarda kurulumunu, hangi Discord'u kullanmanız gerektiğini zaten bakarsınız.
Misbegadın,
Morph'un sol tarafında Preferences kısmına geliyorsunuz.
Misbegadın,
Sound Settings sizde bozuk olabilir.
Misbegadın,
Bunu aynı burada gördüğünüz şekilde ayarlıyorsunuz.
Misbegadın, yeah, Misbegadın, ya ya, Misbegadın,
Başka hiçbir şey yapmıyorsunuz. Burayı kaydedin. Burayla işin. Sonra Voice F X.
Misbegadın,
Bakın arkadaşlar, bu Voice ve Vocal F X'in sesinize e, nasıl diyeyim böyle efekt katıyor.
Misbegadın. Harbi dostlar elinde mahallemde bakta, evde olmayan huzur vardı kanka sokakta.
Yani doygunluk, tizlik, incelik. Bizim artık burayla işimiz yok. Çünkü iki bin yirmi üç Morph ayarlarında benim dikkatimi çeken herkesin istediği temiz, net, sadece yüksek ses.
Ne güzeldi değil mi hacım günlerimiz eskiden. Farkımız yoktu senle çikolata ve viskiden. Hatalarımı örttüm ben önceden lan harbiden.
Tamam, biz de ona göre yaparız istekler doğrultusunda.
Çocukluğumda tektim ama vardı elbet terleyen.
Buradan hiçbir şeyi açmıyorsunuz. Burayla işimiz bitti.
Varsa götün rengime çık gel beraber terleyem.
Gelelim Graphic Equalizer.
Var üstüne toprak atar moruk benim kafiyem.
Bu şöyle bir şey. Bu sizin Morph'unuza ekstra olarak desibel veren bir e, Morph'un kendi uygulaması.
Bir bardağı doldururdu akan gözyaşlarım.
Zaten içinde kurulu geliyor.
Şeytan dahi karşımda korkmadan taşlarım.
Bunu da şöyle yapalım.
Genelde komik olur çocuk telaşlarım.
Sıfırlıyoruz. Hepsini fullüyoruz.
Beş veya altıydı en güzel yaşlarım.
Ve sondan sekiz ve on altı K'yı sekiz K beşte on altı K onda olacak şekilde ayarlıyorum.
Kimse bakmaz ortamımda pilot olmadan. Kimse bırakmaz acım sırtına koymadan. Keyfim yok moruk önümde kuru olmadan.
Kaydediyorum. Tweak Voice.
Yağda karalarım kalkınca kovadan.
Bu da şöyle bir e, sesinize incelik, tokluk, doygunluk, yani ses tonunuzu ayarlayacak bir bölüm.
Misbegadın, Misbegadın,
Burada pitch shift kısmını ben kendi sesime göre otuz beşte yapıyorum.
Misbegadın,
Shift kısmını da otuz beşte bırakıyorum.
Misbegadın,
İkisini dengeliyorum.
Misbegadın,
Kendi ses tonuma bu uygun diye bunu kullanıyorum.
Misbegadın,
Aşağıda strength diye bir şey var. Bakın, bunu yüze çekerseniz e, sesinize tokluk verir.
Misbegadın, Misbegadın.
Yani sesiniz e, tiz yerine baslıya yakın bir şey çıkar ki bu da morpunuzu daha bozuk çıkartabilir. Bunu sıfıra çekeceksin. Morph'un iç ayarları bu şekilde. Başka hiçbir şey yapmayacaksın. Gelelim fix kısımlarımıza. Bakın arkadaşlar, şimdi Bionic diye bir uygulama çıkmış.
Benimlerin çıkma piç ne bu yarışın.
Onu da indirdim, kullandım, denedim.
Güzel sırtı kalır senden doksan altmış sarışın.
Bunu da tesadüfen buldum. Bu Bionic'ten daha etkili benim gözümde.
Geliyor hiçbir şeyle alışın.
Bunun ayarları da bu şekilde.
Gittiğiniz sokaklarla şimdiden vedalaşın.
Şöyle göstereyim size.
Kaç nakitim Oğlum kafam uğruna küllerin yapıştı moruk önümdeki folyoma.
Zaten hızlı geçebilirim, kusura bakmayın. E, durdurup bakabilirsiniz.
Sağlık için uymalısın sokaktaki kuralıma.
Şimdi Fresh.
Başrol olduk bu amına kodumun kader oyununa.
Bu fresh nedir?
On dakika değeri var cebimdeki bütçenin, sikimde değil aşk acısı melankolik rapçinin.
Bu fresh aslında morpta veya küfür esnasında hızlandırıcı diye bir muhabbet yok arkadaşlar. Bu sadece şu.
Elimde bira zamanım daralıyor şimdi, evet sahnedeyim keta egonu karalıyor.
Hızlandırıcı denilen muhabbet sesinizi e, inceltiyor ve e, daha hızlı çıkmasını sağlıyor.
Tek başıma yıktım bu hayatta her savaşta.
Yani peş peşe.
Kafam güzel bir parkta zor duruyorum ayakta.
Bu bunu sağlayan bir uygulama, bir fix.
Güle geldi yedik içtik günü geldi dayakta. Her şey bitti kelimelerim cümlelerim hala hayatta.
Şimdi bunu neyle destekleyebiliriz?
Miss Begat,
Tabii ki her mikrofonun kendine göre farklı farklı fixleri var.
Miss Begadin, Miss Begadin,
Ama benim paylaştığım morp ayarları çoğu çubuk mikrofonu, Trust, Snopy gibi e, daha kaliteli, daha düzgün mikrofonlara uygun bir fix oluyor.
Miss Begadin, yeah, Miss Begadin, Miss Begadin, Miss Begadin,
Şimdi bu fresh'i ayarladınız. Bunun altına Classic E Q.
Miss Begadin.
Bakın, Classic E Q ile Graphic Equalizer hemen hemen aynı.
Harbi dostlar bitti mahallemdeki bankta, evde olmayan huzur vardı kanka sokakta.
Şimdi kimileri var böyle e, morp'un her şeyini fullüyorlar.
Ne güzeldi değil mi hacım günlerimiz eskiden.
Biz bunu istemiyoruz. Biz sesiniz daha düzgün, daha tatlı çıksın istiyoruz.
Farkımız yoktu senle çikolata ve viskiden.
Ve bu yüzden Classic E Q'yu atıyoruz.
Hatalarımı örttüm ben önceden lan harbiden.
Buradan Left E Q ve Right E Q, yani sağ ve sol mikrofonunuza düzeyler.
Çocukluğumda tektim ama vardı elbet terbiyem. Varsa götün ringime çık gel beraber terliyem.
Buraları fullüyoruz.
Lan üstüne toprak atar moruk benim kafiyem.
Input ve output, yani giriş ve çıkış sesleri.
Bir bardağı doldururdu akan gözyaşlarım.
Bunda yirmi değil. Çünkü yirmiye yaparsanız çok baslı ve cızırtılı olur.
Şeytan dahi karşımda korkmadan taşlarım.
sekiz ile on ikinin arası, yani onda bırakıyorum.
Genelde bozuk olur çocuk telaşlarım. Beş veya altıydı en güzel yaşlarım.
Ekstra. Her zaman kullandığım ve her zaman ısrarla belirttiğim e, iki fiximden biri.
Kimse bakmaz ortamımı bilet almadan. Kimse bırakmaz acım sırtına kalmadan.
Classic Auto Filter. Bakın arkadaşlar, bu fix sizin vurgunuzu gösterir.
Keyfim yok moruk önümde kuru olmadan. Kağıdı karalarım kalkınca kovadan.
Ben bütün morplarımda, hemen hemen çoğu morpumda bunları kullanırım.
Miss Begadin,
Aynı şu an yaptığım gibi bunları ayarlayın.
Miss Begadin,
Şimdi bu otuz iki ile altmış dördü nasıl yapacağım diyenler de olacak. Bakın arkadaşlar, birin altındaki e, sayıya tıklıyorsunuz ve mouse'unuzu şöyle yukarı kaydırır gibi yapıyorsunuz.
Miss Begadin, Miss Begadin, Miss Begadin,
Burayı da otuz ikide bırakıyorsunuz. Bu da ufaktan da olsa morpunuza bir yankı efekti veriyor. Bunu da yaptık, güzel.
Miss Begadin.
Şimdi gelelim benim en çok sevdiğim fix, Virtue. Bakın arkadaşlar, Virtue'yi atıyorsunuz. Attıktan sonra giriyorsunuz ve buradan beşinci bölüme geliyorsunuz. DigiComp. T H R'yi fullüyorsunuz. A T T'yi fullüyorsunuz. Hold'u fullüyorsunuz ve Gain'i fullüyorsunuz.
Benimle ringe çıkma piç, ne bu yarışın. Güzel sırtı olur senden doksan altmış sarışın.
Ve normal Virtue ayarıymış gibi devam ediyorsunuz.
Geliyorum hiçbir şeyle alışın.
Videonun sonunda size e, Morp'un sesini de atacağım.
Bittiniz sokaklarla şimdiden vedalaşın. Kas nakitim gitti oğlum kafam uğruna.
Fixleri göstererek tabii. Şimdi diyeceksiniz ki ya işte YouTube'a morp atıyorsun ama biz senin gibi e, ses çıkartamıyoruz.
Köllerin yapıştı moruk önümdeki folyoma. Sağlık için uymalısın sokaktaki kuralıma.
Bunu kanıtlamak için de böyle bir şey yapacağım.
Başrol olduk bu amına kodumun Kader oyununa on dakika değeri var.
Şimdi arkadaşlar fixlerimiz ve morp ayarımız bu şekilde.
Cebimdeki bütçenin sikimde değil aşk acısı melankolik rapçinin yalnızca elimde bir zamanım daralıyor.
Crash, Classic E Q, Classic Auto Filter ve Virtual. Şimdi videonun başında da dediğim gibi değinmek istediğim bir konu var. <clears throat> Ona da değineyim.
Şimdi evet sahnedeyim keta egonu karalıyor.
Öncelikle şu e, bir ay içerisinde tekrardan Discord'a döndüm ve söğüş ortamı yerine güzel, tatlı sohbet, muhabbet, oyun e, gibisinden bir ekip açtım.
Tek başıma yürüdüm bu hayat denen savaşta. Kafam güzel bir parkta zor duruyorum ayakta. Günü geldi yedik içtik, günü geldi dayakta. Her şey bitti, kelimelerim cümlelerim hala hayatta. Miss be kadın,
Ekibimin ismi Via bin dokuz yüz kırk iki, yani Discord bin dokuz yüz kırk iki yazarak e, ekibime katılabilirsiniz.
Miss be kadın, Miss be kadın, Miss be kadın, yeah, Miss be kadın,
Bu ekipte e, arkadaşlarım olsun, uzun süredir yanımda yer alan arkadaşlarım var sağ olsunlar, e, bana destek olanlar.
Miss be kadın, Miss be kadın,
Tek tek hepsine tekrar teşekkür ederim.
Miss be kadın.
Sunucumuz açıktır. Gelmek isteyen, yetkili olmak isteyen veya bir şeye ihtiyacı olan, hiçbir şey yoksa gelip oyun oynamak isteyen yanımızda yer alabilir.
Harbi dostlar edindim mahallemdeki bankta, evde olmayan huzur vardı kanka sokakta. Ne güzeldi değil mi hacım günlerimiz eskiden.
Hiçbir problem.
Farkımız yoktu senle çikolata bir fiskiden.
Yani Discord G G bin dokuz yüz kırk iki yazarak bana ulaşarak gerekli bilgileri alabilirsiniz.
Hatalarımı örttüm ben önceden lan harbiden.
Morp hakkında da başka şeyler.
Çocukluğumda tektim ama vardı elbet terbiyem.
Şimdi bildiğiniz üzere uzun süredir beni pilavlarda, söğüş ortamında görmüyorsunuz.
Varsa götün keyfine çık gel beraber terleyem. Gel üstüne toprak atar moruk benim kafiyem.
Ben niye bu tip ortamlarda bulunmuyorum?
Bir bardağı doldururdu akan gözyaşlarım.
Şimdi bildiğiniz üzere iki bin on altı iki bin on yediden beri söğüş ortamında.
Şeytan dahi karşımda korkmadan taşlarım. Genelde hep komik olmuş küçük telaşlarım.
Hem sıktı hem artık çoluk çocuk çok oldu.
Beş veya altıydı en güzel yaşlarım.
Ya yanlış anlamayın, hani e, beni takip eden, videolarımı izleyen benden yaşça küçük kardeşlerim de var.
Kimse bakmaz ortamımda bir not olmadan. Kimse bırakmaz acım sırtına koymadan.
Çoluk çocuk diyerek sizi kastetmiyorum.
Keyfim yok moruk önümde kurul olmadan.
Yani böyle sese giriyorsun, selam veriyorsun, hiç tanımayan birisi küfür ediyor.
Yolu karalarım kalkınca kovadan.
Ee, bir anda olay çok çok farklı yerlere gidiyor.
Miss be kadın, Miss be kadın,
Gereksiz şeyler, böyle şeylerin olmaması gerekiyordu.
Miss be kadın,
Dediğim gibi artık yeni nesil biraz farklı oluyor.
Miss be kadın,
Biz de buna e, ayak uyduramadık mı diyelim veya artık başımız ağrımasın, gerek yok.
Miss be kadın, Miss be kadın,
Daha e, mantıklı, daha olgunluklu işler mi yapalım diye düşündük ve böyle bir şey yaptık.
Miss be kadın.
Kız arkadaşım olsun, kuzenim olsun, hep beraber sunucudayız. Hepinizi bekliyoruz. Ekstra olarak şöyle bir konuya değineceğim. Geçenlerde tesadüfen gördüm. YouTube'da benim adımda bir iki tane video atılmış. Öldürdü. Odur budur şudur. Ben videoları izlediğimde <clears throat> çoğu prim amaçlı atılmış videolar.
Çıkma piç ne bu yarışın güzel sırtın olursan sanat mı sarışın?
Mesela bir tanesinde isim vermeyeyim. E, morp ayarı denerken sesten çıkmışım ve onu öldürdük diye atmışlar.
Geliyorum düşmüş ele alışın. Gittiğimiz sokaklarla şimdiden vedalaşın. Kaç nakitim bitti oğlum dersem uğruna.
İkincisi de e, bana böyle dost gibi yaklaşıp benim videolarımı çekerek üzerimden prim kasan bazı arkadaşlar var.
Ceplerim yapıştı moruk önümdeki folyoma. Sağlık için uymalısın sokaktaki kuralıma.
Yani açık açık tak ismi vereyim mi bilmiyorum ama primin iyisi kötüsü olmaz.
Başrol olduk bu amına kodumun kader oyununa. on dakika değeri var cebimdeki bütçenin sikimde değil aşk acısı melankolik rapçinin yalnızca elimde bira zamanım daralıyor.
Yani ruhsuz diye bir tak. Bakın arkadaşlar, ben size bazı şeylere değindireyim, açıklayayım. Şimdi bu ruhsuz takının lideri arkadaşımız e, beni Discord'a çağırıp ya kardeşim, dostum, arkadaşım gel, uzun süredir gelmiyorsun, bir çiçek abbas at, bir morp ayarı deneyelim, bir morp göster, bir şeyler yap diyen bir arkadaş.
Şimdi evet sahnedeyim keta egonu karalıyor. Tek başıma yürüdüm bu hayat denen savaşta. Kafam güzel bir parkta zor duruyorum ayakta. Günü geldi yedik içtik, günü geldi dayakta. Her şey bitti, kelimelerim cümlelerim hala hayatta. Miss be kadın,
Geçen baktım ki Raid Call'da e,
be kadın,
Saçma salak videolar atmış, kanalına yüklemiş. Sıkıntı yok. Primin iyisi kötüsü olmaz. Biz neyin olduğunu biliyoruz. Ee, az çok beni bilenler de bilir. Kimseye R yapmadığımı da bilirler. Benimle insanlar düşman da olabilir, dost da olabilir. Hiç sıkıntı yok. Herkes kendi karakterini belli eder.
Harbi dostum edindim mahallemdeki bankta, evde olmayan huzur vardı kanka sokakta.
Ama ben şöyle bir şeye değindireyim. Ee, yani düşman olursanız sizin için hiç iyi olmaz.
Ne güzeldi değil mi hacım günlerimiz eskiden.
Yanlış anlamayın, bu tehdit değil, uyarı. Az çok beni tanıyanlar neler yapacağımı bilebilirler.
Farkımız yoktu senle çikolatadık viskiden. Hatalarımı öğrettim ben önceden anlam harbiden.
Buradan o primci arkadaşlara sesleniyorum. Siz on beş on altı yaşındaki kızları soyundurup e, tehdit ediyorken biz burada kendi çevremizde, kendi ortamımızda takılıyoruz.
Çocukluğumda tektim ama vardı elbet terbiyem. Varsa götün çık gel beraber terleyem. Yol üstüne toprak atar moruk benim kafiyem.
Bence e, fazla benim sabrımı zorlamayın.
Bir bardağı doldururdu akan gözyaşlarım.
Yani ben ortamlara geri dönmek istemiyorum.
Şeytan dahi karşımda korkmadan taşlarım.
E, dönersem, ben tekrar ortamlara dönersem o maymunlukları size yaptırmam.
Genelde hep komik olur çocuk telaşlarım. Beş veya altıydı en güzel yaşlarım.
Bilmiş olun. Yani o yüzden benim sabrımı sınamayın.
Kimse kalkmaz ortalığımda olmadan kimse bırakmaz acım sırtına koymadan kimse yalvarır önümde olmadan.
Üstüm, üstümden istediğiniz kadar prim kasabilirsiniz. Hiç problem yok. Emin olun reklamın iyisi kötüsü olmaz. Devam edin. Hatta sizi gerekirse ben de desteklerim. Sübyancı arkadaşlarım.
Kağıda karalarım kalkınca koymadan Miss Garden.
Ama biraz yani kime dokundurduğunuza dikkat edin be dostum. Neyse, dediğim gibi arkadaşlar, ekibime hepinizi bekliyorum. Yetkili alımlarımız açıktır. Ekip birleşimleri açıktır. Her türlü oyun, muhabbet, sohbet. Canınız ne istiyorsa onu yapabileceğiniz elit, sakin, sessiz, kafanıza göre takılabileceğiniz bir sunucu. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarda düşüncelerinizi belirtirseniz, seneye de morf ayarı atmamı isterseniz duruma göre atacağım. Söz vermiyorum çünkü geçen sene söz vermiştim. Sözümde durmak için bu ayarı attım. Tekrar isterseniz paylaşabilirim. Sıkıntı yok. Hepinize iyi günler dilerim.
Far far far.